On üç aylık bebeğim bir günde neler yiyor? Saat sekiz otuz kahvaltı. Haftada bir gün mutlaka yaptığım puf puf olan pankeki beraber yapıyoruz. Bir yemek kaşığı yoğurt, bir yumurta, bir yemek kaşığı tahin, bir çay kaşığı karbonat, bir dolu yemek kaşığı tam buğday unu. Hepsini karıştırıyoruz. Tavayı önceden ısıtıyorum. Biraz zeytinyağı ekliyorum. Kısık ateşte alt üst pişiriyorum. Puf puf yumuşacık oluyor. Saat on bir buçukta havuçlu pırasalı kek veriyorum. Kekin tarifini dün paylaşmıştım. Saat bir buçukta da dün hazırladığım kabak tatlısını veriyorum. Üzerine direkt tahin pekmez döküp bir ceviz rendeliyorum. Ben kabağı direkt soyup tencereye alıp içerisine bir yemek kaşığı su ekliyorum. Zaten o kısık ateşte kendi suyunu bırakıyor. Daha sonrasında da üzerine tahin pekmez karıştırıp döküyorum. Kabağın kendisi tatlı olduğu için içerisine şeker eklemenize gerek yok. Saat üç buçukta bir tane mandalina verdim. Akşam yemeğinde de brokoli ve karnabahar haşlıyorum. Yanına iki tane de tavuk köftesi ilave ettim. Umarım sürekli ne yapacağım diye düşünen annelere fikir olur.